Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda da yine bir alım satım yapmayacağız. Bu videomuzda da emekli olduğumuzda ne kadar emekli maaş alacağımıza bakacağız. Bildiğiniz üzere yani hepimizin hayali emeklilik. Emekli olunca bugünkü parayla ne kadar emekli maaşı alacağımıza hep beraber bakalım. Şimdi öncelikle Google'a ne kadar emekli maaşı yazdığımızda en üstte çıkıyor. Diyor ki kimlik bilgilerinizi girip sorgula tuşuna basınız diyor. Buradan TC kimlik numaramızı, SSK sicil numaramızı, baba adımızı, bu nüfusa kayıtlı olduğumuz ili, ben hemen hızlıca gireyim. Ve doğum tarihimizi giriyoruz. Sonra sorgula diyoruz. Sorgula deyince burada diyor ki özel mi, kamu mu? Özel. Bakmakla olduğu yükümlü kişi hayır diyorum. Burada seçeneklerde soruyor. Hesapla diyorum. Hesaplayınca karşımıza tablomuz çıktı. Burada ben bugün itibariyle emekli olsam 1921 lira 46 kuruş alacağım. Ek ödeme de 96 lira 07 kuruş diyor. Benim maaşım da asgari ücretten birazcık yüksek. Asgari ücrette de yine en aşağı bu kadar alır diye düşünüyorum bugün. Zaten biliyorsunuz en düşük emekli maaşını da 2500 lira yaptılar. Bundan sonra emekli olan da tabii ki yine artışlar olacak. Şimdi diyeceksiniz burada bizim SSK sicil numaramızı nereden öğreneceğiz? Şimdi SSK sicil numaramızı da E-Devlet'ten, E-Devlet'i açıyoruz. Buradan hemen bir SSK yazıyoruz. Çıkanlardan yukarıdan Sosyal Güvenlik Kurumu'nu seçiyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu seçtikten sonra buradan neyi seçiyoruz? Bakıyoruz. 4A Sigorta Tescil Kaydı Tespiti diyoruz. Buraya girdikten sonra burada adımız, soyadımız, sigorta sicil numaramız var. Bu sicil no yazan sigorta sicil numaramızı isterseniz kopyala yapıştır yapıp bu tekrar az önce buraya girdiğimiz bölüme tekrar girip tekrar gireyim sizin için. Zaten bir kere girdim, hepsi geliyor. Bunlar kişiye özel. Yani herkesinki aynı çıkmaz çünkü bilgilerden çekiyor sistemdeki. Buna göre ne yapacağız, ne edeceğiz? Yani ne zaman emekli olacağız? Yani ne zaman emekli olacağız konularımızı düzeltiyorum. Diğer videomda izleyebilirsiniz ne zaman emekli olacağımızı. Burada sadece maaşımızı görüyoruz. Bilgilendirme amaçlıdır. Kesin değildir diyor zaten tahmini. Bugün tarihli ne kadar maaş alacağımızı gösteriyor. Dediğim benimki ne? 1921 lira, 96 lirada ek ödemem var. Bugünkü parayla tabii geçinemeyiz. İleride bugünkü parayla, bu alacağımız parayla, ama yine tabii ki emeklilik hayalimiz, daha yaşımız da genç.
Bu videomuzda da size ne kadar emekli maaş alacağımıza bakmayı uygulamalı olarak gösterdim. Bu ve bunun gibi videolar için aslında kanalımın amacı ikinci el ya da sıfır ürünlerin fiyat analizi, nasıl fiyat karşılaştırılır onlara bakmak. Yine kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi unutmayın. Gönderelim beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmından istediğiniz soruları sorabilir. Benden yardım isteyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.